Evet. Bozyazı'dan Mehmet abimizin bağlaması geldiğinde böyle tekne komple ayrık. Bu arkasında parça eksikti. Dut oyma bir bağlama. Evet, Sazcı Osman, rahmetli Osman amcamızın imalatı yapımı bir saz, el yapımı yani emekle tekneye oyma, böyle oval bir göğüs. Evet, o dönemlerde o imkanlarla yapılan güzel bir bağlama. Biraz sapı uzun. Evet, burgularını değiştirdik gördüğünüz gibi. Güzelce her tarafına zımparasını attık. Böyle bir bronz dudun ana damarını kaybetmeyecek şekilde boya karışık vernik attık. Mat vernik. Sesi kaybolmasın diye. Tellerini de taktık. Şimdi bir çalalım bakalım. Evet. Güzel bir tonu var. Güzel bir bağlama. Olayımız bu. Komplesi baştan tamiratını yaptık. Bağlamamızı yani hayata geri döndürmüş olduk. Mehmet abimiz güle güle kullansın.